Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar, merhabalar diyorum. Bu videoyu normalde daha geç hazırlayıp yayınlayacaktım. Fakat arkadaşlar istekte bulundular. Bu GMTPay nasıl alınıyor, nasıl kullanıyor? Tamam, GMTPay kartı öğrendik ama ben bunu nasıl kullanacağım? İşte region değiştirmek gerekiyormuş, işte, e, ülke değiştirmek gerekiyormuş, kafamız karıştı dediler. Ben de tamam dedim, bununla ilgili video hazırlayayım size. Fakat şu an ben evde değilim, il dışındayım. Dönünce hazırlayayım diye düşünüyordum. Fakat bununla ilgili bayağı bir istek geldi. Çünkü şu an bir etkinlik var. Bu etkinlikte Solana ağında Genesis ayakkabı, O G ayakkabılar, on bin G M T'lik ödüller ve F S L'nin işbirliği yaptığı ortaklardan gelecek olan ödüller gibi bir sürü ve büyük ödüller olan, e, bir etkinlik var. Bu etkinliği de kaçırmak istemiyoruz dediler. Dolayısıyla ben de bu videoyu erkene almak istedim. Bu sebepten dolayı şu an evde değilim. Bilgisayarım yanımda değil, programlarım yanımda değil, işte mikrofonum, işte alet edevatım, cartım curtum yanımda değil. Dolayısıyla burada emaneten bulduğum cihazlar üzerinde bu videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu kadar güzel olmayabilir, kesmeler, bağlamalar, editler falan çok güzel olmayabilir, ses çok güzel olmayabilir. Bundan dolayı bana çok yüklenmeyin. Bu videoyu size yetiştirmek için uğraşıyorum. Ayrıca çok da şanslısınız çünkü GMTPay kartı ile ilgili büyük bir güncelleme de var. Bu güncellemeyi de ben tabii X hesabımdan paylaşmışımdır ya da paylaşacağımdır. Nedir bu güncelleme? Biliyorsunuz en düşük kart elli dolarlık bir karttı ve her kartın bir fee ücreti vardı. Yeni bir yirmi beş dolarlık bir kart çıkartıldı, GMTPay kartı ve ilk alıma özel fee ücreti de ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada hatırlatmış olayım. GMTPay kartını bir arkadaşınızın referans koduyla girerseniz fee ücretlerinde yüzde yirmi indirim de var ki bu etkinlik için de çok önemli olacak. Neyse, çok uzattım lafı. Madem etkinlik etkinlik dedik, önce bir etkinliği anlatayım ben size. Daha sonra GMTPay kartına geçelim. Hadi bakalım etkinlik neymiş bir görelim. Evet arkadaşlar, bu etkinlik tamamıyla GMTPay kartı ile ilgili bir etkinlik ve bu etkinliğe katılabilmeniz için GMTPay karta sahip olmanız gerekiyor. Önce ödüllerden bahsedelim. Ne kazanacaksınız demişler. Evet. Bu F S L ödülleri şunlar. Bir tane GMTPay logolu, armalı ya da skinli ya da kaplamalı ne derseniz Genesis ayakkabı. yüz tane GMTPay kaplamalı O G STEPN ayakkabısı, on bin G M T ve F S L'nin işbirliği yaptığı ortaklardan gelecek ekstra ödüller, bonus ödüller olacak arkadaşlar. Etkinliğin süresi başlangıç on yedi Temmuz, bitiş ise yirmi dokuz Temmuz. Bizim saatimize göre öğlen on bire kadar vaktimiz olacak yirmi dokuz Temmuz'da ve otuz bir Ağustos'ta çekiliş işlemi başlayacak. Çekilişin sonlanma tarihi ise bir Eylül olacak. Ben size direkt Raffle Mint'i Muar üzerinden de göstereceğim arkadaşlar. Yani yirmi dokuzu öğlen on bire kadar bu çekilişe katılma hakkınız var. Peki bu çekilişe nasıl katılacağız? Bir tane G M T Pay kartına sahip olmanız gerekiyor. İlk sahip olduğunuzda kafadan bir bilete sahip olmuş oluyorsunuz. Bilet dediğimizde şu arkadaşlar, şöyle bir şey. Onu da göstereceğim size. iki. Her yüz elli dolarlık harcamanızda, G M T Pay kartınızda yaptığınız her yüz elli dolarlık harcamanızda bir bilet daha katılıyor, kazanıyorsunuz. Bilet kazanmada sınır yok bu arada. Ayrıca G M T Pay kartınızı kendiniz manuel olarak deaktif ettiğinizde, yani iptal ettiğinizde, kartınızı kendiniz elinizle kapattığınızda bir bilet daha katılıyorsunuz. Ayrıca herhangi bir arkadaşınızı G M T Pay'a davet ettiğinizde, yani referral kodunuzu kullanan birisi G M T Pay kartını aktif ettiğinde o zaman da bir bilet kazanmış oluyorsunuz. Bu deaktif konusunu birazcık değineyim çünkü hiçbir yerde bundan bahsedildiğini duymadım. Benden öğrenmiş olun. Önce etkinliği anlatayım arkadaşlar. Ne demiş? Şurada bir örnek vermiş. Kart aldınız, bir bilet kazandınız. yüz elli dolar harcadınız, bir bilet daha kazandınız. Toplam harcamamız üç yüz dolar oldu. Yani yüz elli buradan, yüz elli de ekstra bir bilet, toplam üç bilet oldu. Bir arkadaşınızı kodunuzla davet ettiniz, bir bilet daha kazandınız gibi bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Card Deactivation Bonus diyor. Bu nedir? Bunu bilmeyenler olabilir. Şimdi biliyorsunuz ki biz G M T P kartı aldığımızda bir tane kartımız oluyor. Bu kartta atıyorum ben elli dolarlık aldım mesela. Harcama yaptım, harcama yaptım. beş doların altına indi hesaptaki bakiye. beş doların altına inene kadar ikinci bir kart alamazsınız. beş doların altına indikten sonra ikinci bir kart alma hakkınız oluyor. Aynı anda iki karta sahip olabilirsiniz. Diyelim ki sizin işte yirmi sentiniz kaldı, on sentiniz kaldı, bir dolarınız kaldı. Artık ikinci kart aldınız, oradan devam etmek istiyorsunuz. Onun bilgilerini de kullanabilirsiniz, sıkıntı değil. Ya da bu kartı deaktif edebilirsiniz. İşte dediğim gibi on sentiniz kaldı, on sent harcayacağınız bir yer yok.
Deaktif edersiniz bu kartı. Buradan hem bir bilet kazanmış olursunuz. Ayrıca her deaktif edilen kartın içinde bulunan bakiyenin yüzde ellisi direkt sizin F S L I D hesabınıza, kart açmış olduğunuz hesaba direkt G G U S D olarak eklenecektir. Bu da önemli bir bilgi. Bir yerde paylaşıldığında görmedim. Bilginiz olsun. Yani harcarsınız, deaktif edersiniz. Hem cüzdanda kalan, kartta kalan paranın yüzde ellisi G G U S D olarak hesabınıza gelir. Hem de bir bilet daha kazanmış olursunuz arkadaşlar. Bakalım N F T kartlarıyla ilgili. Yani dedik ya, G M T kartı aldınız, bir N F T, yani çekiliş bileti kazandınız. Bu çekiliş biletleri birer N F T muarda bulunuyor. Bu N F T'ler transfer edilemez ya da satışa konulamaz kartlardır. Şu an muarda birazdan size göstereceğim bir hata var. Satabiliyorsunuz gibi gözüküyor. Hatta bir tane satılık kart varmış gibi gözüküyor. O bir bug arkadaşlar, hata. O hatayı da bildirdik. Sıkıntı yok. Ekibin bilgisi var. Satılamaz kartlardır. Etkinliği anladığımıza göre ben direkt size muara geleyim. Heh, direkt ana ekranda kaldı. G M T Pay Raffle'ı. Nedir arkadaşlar? on yedi Temmuz'dan yirmi dokuz Ağustos'a kadar katılım hakkımız var. Şurada yazıyor. otuz birinde çekiliş başlayacak. Birinde de açıklanmış olacak bu işler. Step otuz bir Ağustos ila işte bir Eylül arasında da çekilişimiz olacak. Şu andan itibaren tam olarak kırk günümüz var. Şu kartı göstereyim ben size şimdi. Hemen şuradan inventory'e geçelim. G M T P kartımız, biletimiz bu. Ben bir tane elli dolarlık kart oluşturdum. Birazdan adımlarını göstereceğim size. Oluşturduğum kart için bir ödül olarak bu bilet geldi. G M T P ticket bileti geldi. Bu bir N F T'dir. Ve şu ana kadar arkadaşlar yüz yetmiş beş kişi sahip. Şimdi yüz yetmiş beş kişi sahip dedik ama ben biraz araştırdım bunu. Görebildiğim kadarıyla kimisinde beş bilet var, kimisinde altı bilet var, on bilete sahip olan hesaplar var. Adam harcadıkça harcamış, referral kod kullanmış, bir sürü bilet sahibi olmuş. Yani şu an şu rakama göre giren herkes mutlaka bir ödül kazanacak gibi duruyor. Tabii daha kırk günlük uzun bir süre var. kırk gün sonra kaç bilet, e, piyasaya çıkar orasını bilemeyiz. Çünkü her kazanan katılışta bir kişinin kazanacağını biliyoruz arkadaşlar. Burası tamam mı? Tamam. Ha, hata kısmına gelirsek şu an ben mesela bu kartı sell dediğim zaman gördüğünüz gibi satılırsa koyabiliyorum ve bir tane kart satışta, o da iki yüz kırk G M T'den koymuş gözüküyor. Normalde Satış olmaması lazım. Bu ekranın gelmemesi lazım. Bu bir bug ve bunu düzeltmeleri için takıma bildirdik. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, etkinliği de anlattığımıza göre hadi bakalım G M T Pay kartı nasıl oluşturulur? Hemen burada ben size kendi referans kodumu ekrana vermek istiyorum. Bu kodla giriş yaparsanız hem bana hem size faydası var. Bana faydası bir bilet olacaktır. Size faydası ise fee ücretinde yüzde yirmi indirim olacak arkadaşlar. Referans kodu verdiğimize göre buyurun G M T kartı yapmaya başlayalım. Evet dostlar, F S L I D uygulamamızda artık programlar çoğalıyor. Step and Go, Marketi, G G U S D ödüllerinin bulunduğu kısım ve şimdi G M T P'ye eklendi. Ve direkt buradan artık telefona da girmeden halledebiliyoruz arkadaşlar. Hemen ben size göstereyim. G M T P kısmına tıkladığınızda şartları kabul ettiğimizi söylüyoruz. <clears throat> Ve G M T kart kısmı geliyor. Ve artık buradan direkt kart satın alabiliyoruz arkadaşlar. iki yüz dolarlık, üç yüz dolarlık, yüz dolarlık ya da elli dolarlık kart alabiliyoruz. Buradaki yanında fee ücretleri yazıyor. elli dolarlık kart için iki buçuk dolar, yüz dolarlık kart için dört dolar, üç yüz dolarlık kart için yedi buçuk dolar, iki buçuk dolar yüzde yirmi beşte indirimli, iki yüz dolar kart için de beş nokta altı dolar fee var. Ayrıca başka birisinin koduyla girerseniz bir yüzde yirmi indirim daha var. Bilginiz olsun. Ben göstermek amaçlı elli dolar diyelim ve artık görüyorsunuz K Y C yazıyordu. Verification yapıyor. K Y C falan yok. Hemen verification'ı başlatalım. Burada isim soyisim isteniyor. K Y C olmadığı için ben buraya istediğim ismi Necrotr yazayım. Gerçek isim vermeyeceğim. Bakalım ne olacak. Bu da X X X olsun mu? Olsun. Next dedik. Ülke için ne yazalım arkadaşlar? Türkiye'de biliyorsunuz Apple Pay, Google Pay olmadığından herhangi bir ülke yapalım. Ya da direkt Türkiye yapalım bakalım. Telefon numarası istiyor. Ben numarayı rastgele yazayım. beş, altı, yedi. Rastgele bir numara yazdım. E-mail adresimi doğru yazıyorum buraya. F S I'deki adresim yazılı geliyor zaten. Karartacağız. Ve gelen kodu buraya yazacağız. Bütün işlemleri tamamladık. Şimdi G M T P kısmında ödeme yapabiliriz. elli dolarlık için fee ile birlikte bin G M T bozmam lazımmış. Hesabımızda var mı elli dolarlık bir şey ya? Hiçbir şey de bırakmamışım ki. Ben buraya bir hemen bir G M T atıp geliyorum.
Evet, biz en son buraya gelmiştik. Buy card demiştik. elli dolar. Hemen altta buy card kısmı var. Ona tıkladım ve kartı satın almış oldum. on yedi Temmuz yirmi üç ayda oluşturuldu. Doğrudur. Buradan yeni kartla satın alabiliyoruz. Buradan başka kartlarınız arasında değişim yapabiliyorsunuz. Ve evet, tebrikler dedi. Yapılan harcamalarla ilgili burayı ben kısa tutmuşum biraz, ekranı da gözükmüyor. Buna e-mail gelsin kutucuğu işaretli, altta da OK tuşu var. Bastık OK. Kart için bir pin oluşturmamı istiyor. Hemen oluşturuyorum. dört taneli bir pin oluşturdum. Onay verdim. Ve altta iki tane tuş çıktı. Apple'a ekle, Google'a ekle. Hemen add to Google diyelim. Google Pay'e bir gidelim. Gerisini telefonumdan göstereceğim. Şimdi Play Store'a geldim. Menüme girdim. Ödemeler ve aboneliklere geldim. Ödeme yöntemlerinden yeni bir kredi kartı seç veya banka kartı ekle dedim. Şimdi kart bilgilerine girelim şuradan. Kart numarasını yazıyorum hemen. Buraları ben blurlayacağım. Son kullanma tarihinde yapalım. Güvenlik kodu. Kartı kaydet diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Mastercard eklendi. Artık Google Pay ödeme yöntemimiz var. Bir de gelelim Apple Pay. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Ona bakalım.
iPhone telefonlarda App Store'a gidiyoruz. Arama kısmına, arama kısmına G M T Pay yazıp ara diyoruz. G M T Pay uygulamasını yüklüyoruz ve çalıştırıyoruz.
F S L I D'ye bağlı e-mail adresimizi yazıyoruz. Ve bunun için bir kod istiyoruz yazdığımız e-mail adreste. Burada ilk defa yaptığımız için bu izinleri tekrar veriyoruz.
G M T P uygulamasına girmiş olduk. Gördüğünüz gibi kartımız burada gözüküyor. Hem benim cüzdanımdaki görebiliyorum, hem de G M T Pay kartımı görebiliyorum.
tokenleri Evet, hayırlı olsun, kartımızı oluşturduk. Şimdi size G M T Pay'in bazı avantajlarından bahsetmek istiyorum. Birinci avantajı ve en önemli avantajı K Y C yok. Yani kimlik doğrulama yok arkadaşlar. Herhangi bir ehliyet, kimlik vermedik. Herhangi bir pasaport vermedik. Herhangi bir resim, fotoğraf yüklemedik. Ya da gerçek telefon numaramızı vermedik. Tamamen özgür bir şekilde, anonim bir şekilde kartımızı kullanarak alışveriş yapabiliriz. G M T Pay kartını, e, ön ödemeli, önceden ödenmiş bir kredi kartı olarak düşünebilirsiniz. İki, gördüğünüz üzere Mastercard olarak geçiyor. Yani Master kredi kartlarının tüm özelliklerini barındırıyor. Güvenliği de tabii ki Mastercard'dan geliyor. Üçüncü bir özellik olarak şunu söyleyeyim. Bunun da çekeceğim videosunu. Kimlik gerektirmediği için, K Y C gerektirmediği için herhangi bir bankaya gitmenize gerek yok kredi kartı sahibi olmanız için. Bir nevi kredi kartı. Ama ön ödemeli bir kredi kartı. De hesap kesim tarihi beklemenize gerek yok. Geciktirdim, faize girdim derdi yok. Çünkü faiz yok. Dilediğiniz gibi hem yurt içinde hem yurt dışındaki alışveriş sitelerinde, online sitelerde bunu kullanabilirsiniz. dört. Herhangi bir bankaya gitmeniz gerekmediği için herhangi bir yaş sınırı da olmuyor. Öğrenci arkadaşlarımız STEPN ya da stepngo kullanıyorsanız, G S T, G M T ya da Cicit biriktiriyorsanız, kazanıyorsanız yürüyerek bunları direkt harcamış oluyorsunuz. İstediğiniz, dilediğiniz sitede, uygulamada, yurt içinde ya da yurt dışında. beş. Yine STEPN ve Step and Go'da kazandığımız tokenleri herhangi bir borsaya ihtiyaç duymadan ne yapıyoruz şu an biz tokenleri paraya çevirmek için? Türkiye'de faaliyet gösteren bir borsaya aktarıyoruz. Oradan banka hesaplarımıza çekiyoruz. Vesaire vesaire uzun bir yol izliyoruz paraya çevirebilmek için. Ama bu kart varsa hiçbir borsaya ihtiyacınız olmadan direkt kazandığınız tokenleri harcayabiliyorsunuz. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Bunun örneğini de yapacağız. Hem yurt içindeki bir siteden, mesela Trendyol olur, hepsi burada olur vesaire. Bir de yurt dışındaki bir siteden, mesela Temu'dan alışveriş yapacağız. Ben burada tabii ki G M T, G S T, Cicit dedim ama sadece bu tokenler değil, F S L I D'nin desteklediği tüm tokenleri alışveriş yapmak için kullanılabilir ve harcayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, çok uzadı video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim ve bir sonraki videoda da alışveriş yapalım. Nasıl alışveriş yapalım? Genelde X'te, Instagram'da vesairede gördüğünüz üzere insanlar işte kafeye gidiyor, çay içiyor, kahve içiyor, ne bileyim bakkala gidiyor, suyunu alıyor, kolasını alıyor vesaire. Biz böyle küçük alışverişler yapmayacağız. Daha büyük alışverişler yapacağız. Ne gibi büyük? Mesela dediğim gibi hepsi burada siteden alışveriş yapacağız ya da yurt dışından Temu'dan alışveriş yapacağız. Arkadaşlar kalın sağlıcakla.